Arkadaşlar merhaba. Bugün kısa bir Watch Dogs incelemesi yapacağım. Ee, öncelikle oyun çıkışını yaptı bildiğiniz gibi. Ben oyunu PlayStation dörtte oynuyorum. Bakalım oyun nasılmış, H üç videosundaki gibi miymiş, değil miymiş, oyunun dinamikleri neler, onlara çok kısa bir göz atacağız. Öncelikle oyunun hikayesinden biraz bahsetmek istiyorum. Oyunun hikayesi oldukça fantastik. Daha önce benim hiç karşılaşmadığım bir hikaye. Hiçbir oyunda, hiçbir filmde, hiçbir kitapta. Gerçekten oldukça özgün bir senaryo. Oyunun konusu e, bu arkadaşımız, şuradan bir çıkartalım. Bu Aiden adlı arkadaşımız, bu kasketli yetmişlerden kalma pardüsü giyen elemanımızın ailesi öldürülür. Aiden'ımız da ne yapsa beğenirsiniz, ailesinin peşine düşer. Olay tamamen bu. Siz çeşitli bağlantılar kullanarak, işte bilgiler edinerek ailesini öldüren insanların peşine düşüyorsunuz. Çocuğu muydu, kızı mıydı, oğlu muydu, biri öldürülüyor, onun peşine düşüyorsunuz. Gerçekten şöyle diyeyim, yeni nesil Max Payne, hani teknolojik Max Payne oyunu diyebilirim. Bizim Max Payne'imiz, bizim acıların çocuğunu Max Payne'imiz, Max Payne abimiz acılara tutunurken Aiden da ahan da buna tutunuyor. Cep telefonuna. Her şeyi bu telefonla hallediyor. Çünkü nedense Chicago bir elektronik altyapı üzerinden yönetiliyor. Tamamen her şey C T O S adlı bir server'a bağlı, bütün elektronik ağ. Bu arkadaşımız da bu elektronik ağı bu elindeki telefonla kullanabiliyor. Oyunumuzun genel konusu ve içeriği bu şekilde. Şimdi öncelikle bir araç dinamiklerine bakalım. Araç dinamikleri nasıl? Şunu söyleyebilirim. Araç dinamikleri ee, ilk başta oldukça zorlanıyorsunuz alışmak için. E, hele de G T A oynuyorsanız araç dinamikleri oldukça zor geliyor. Zamanla alışıyorsunuz buna ama hani alışıyorsunuz çok iyi olduğunu söyleyemem. Hani zoraki alışıyorsunuz, öyle diyeyim. Aracı sadece görevden göreve gitmek için kullanıyorsunuz bir süre sonra. Hani şehirde dolaşayım, araç camını açıp ateş edeyim ya da bir keşif yapayım, dağa bayıra süreyim falan filan demiyorsunuz. Ya da hız yapayım. Ki araçların hani birbirinden ayrılan özellikle sadece hızları. Hız bir araç yani hızlı ve dış görünüşüyle birbirinden ayrılıyor. Yani fiziğinde, kullanımında çok da büyük bir fark olmuyor, öyle diyeyim. O yüzden de dediğim gibi araç dinamiği üzerinde bir süre daha uğraşılmalıymış. Bu arada gördüğünüz gibi görev alanını terk ettiğim için bu uyarı çıktı.
Geri dönmem lazım. Bu uyarı da eminim size çok tanıdık gelmiştir. Çünkü Assassin's Creed oyunundan tamamen aynı. Ki oyunda zaten Assassin's Creed'de birçok gönderme var. Dediğim gibi araç sürüş dinamiği bu şekilde. Araçların sesleri fena değil. Onu söyleyebilirim ama sürüş biraz daha uğraşılmalıymış dediğim gibi. Şimdi öncelikle kullandığımız ekipmanlara bir bakalım. Şöyle L bir tuşuna bastığımız zaman bu bölüm çıkıyor karşımıza. Bu bölümde silahlarımız ve aygıtlarımız var. Elektronik aygıtlarımız. Oldukça fazla silah taşıyabiliyoruz bu arada üstümüzde. Gördüğünüz gibi burada tabancalar var. İşte susturuculu silahlar, diğer silahlar. Bu silahları bu arada şehirdeki çeşitli dükkanlardan satın alabiliyorsunuz. Farklı silahlar. Burada işte pompalılar var. Burada makineli tüfekler. Burada da ağır makineli ya da sniperlar var. Bunlar da dediğim gibi elektronik aygıtlarımız. Ee, savaş alanında oldukça işimize yarıyor. Düşmanların dikkatini çekmek için bu düşmanlarımızın dikkatini çekiyor bu aygıt. Bu yapışkan bomba gibi bir bomba atıyorsunuz. Tuşa basıyorsunuz ki o tuş kare. Kareyi unutmayın. Kare o kadar çok var ki oyunda. Basıyorsunuz ve patlatıyorsunuz. Bu el bombası. Bu da E üç videosunda tanıtımını yaptıkları ışıkları kesme olayı. Bununla elektriği bir an için kesiyorsunuz ve orada düşmanlarınıza yaklaşıyorsunuz ya da görevi gizli halledebilirsiniz. Bu arada bunları üçgenle üretebiliyorsunuz. Gördüğün gibi üçgene bastım ve ürettim. Bu parçaları da oyun sahasında çeşitli yerlerden zaten sürekli buluyorsunuz. Buradan da şöyle bombayı yaratayım. Bu kısımda böyleydi. Şimdi bir de şu cep telefonumuza bakalım. Cep telefonumuz menümüzde gördüğünüz gibi online, işte araba çağırıp satın aldığımız bölüm. Bu, şu an görevde olduğum için açamıyorum orayı. Burada da mini oyunlar, işte M P üç player gibi bir program falan filan. Bunlar açıkçası benim hiçbir ilgimi çekmiyor. Burada önemli olan şu görev yetenek ağacı bölümümüz. Yetenek ağacı bölümümüzde hackleme, işte savaş, bu işte craft item, yani yarattığımız itemlar, karakter, e, ekipmanlar. Burada da sürüş yeteneklerimiz. Oyunda elde ettiğiniz yetenek puanlarıyla burada onları kullanarak yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu hacking bölümünde gördüğünüz gibi e, sağ tarafta trafik lambalarını manipüle ederek kaza yapıyorsunuz. Kazaya sebep oluyorsunuz. Yerden çıkan çeşitli kapanlar Hackleyebiliyorsunuz o kapanları ve yerden çıkıyorlar. Araçlar etkisiz hale geliyor falan filan. İşte giden treni durduruyorsunuz. Bu tarz hackleme üzerine yeteneklerinizi geliştirebildiğiniz bölüm. Burada savaş yeteneklerinizi geliştiriyorsunuz. İşte daha az hasar alma, silahlar arası daha hızlı geçme falan filan. Burada da yine az önce gösterdiğim elektronik aygıtları üretebildiğiniz kısım. Yine yetenek puanlarını kullanarak bunları üretebilir hale geliyorsunuz. Burada da yine sürüş yeteneklerinizi geliştirdiğiniz kısım. Ee, bu bölüm aslında oyuna ilk başladığınızda çok ayrıntılıymış gibi geldi bana. Yani geliyor. Ama zamanla aslında o yetenek puanlarını çok kolay elde ettiğinizi ve bu bölümü çok çabuk, hızlı bir şekilde doldurduğunuzu görüyorsunuz. Bu kısım da böyleydi. Şimdi e, eminim ki hepiniz hani aksiyonum, hani benim aksiyonum, hani çatışma, hani kan, hani dehşet dediğinizi duyar gibiyim. Ne de olsa hepimiz start'a bastıktan sonra adam öldürmek isteyen bir nesil değil miyiz arkadaşlar? O yüzden şimdi çok kısa bir de aksiyon göstereyim size. Hem de bu hackleme dinamiklerini de görmüş oluruz. Burada bu kameralardan kameralara geçerek yine kare tuşuyla, ah canım kare tuşuyla basarak burada savaş alanındaki düşmanlarımızı gördüğünüz gibi işaretleyebiliyoruz. Çeşitli işte elektronik elektrik panolarını falan patlatabiliyoruz düşmanları etkisiz hale getirmek için. Mesela bu arkadaşın üzerinde bir tane cep telefonu var. Onu bomba haline getirebiliyoruz ve patlatabiliyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bazen atıyorlar. Böyle yapay zeka olunca da aa üstüne atmadı, yanına atmış. Tabii bunu yaptığımız zaman düşmanlar hemen kıllanıyorlar. Alarma geçiyorlar. Şunu mesela bir de patlatmayı deneyeyim. Bu belki atamaz. Aldı eline. Hadi canım. Yok, onu da patlatamadık. Gördüğünüz gibi bunları kullanabiliyoruz. Ha, görevi tamamen sessiz de halledebilirim bu arada. Yani hiç bulaşmadan bu işlere sessiz de yine yapabiliriz ama biz biraz çatışmalı, kanlı bir şekilde halletmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bayağı ortalık karıştı. Alarm verdiler şu an. Evet, hemen hemen bütün düşmanları işaretledik sanırım. Şimdi eyvah, kendime bomba attım bu arada. Aman tanrım, ne yaptım? Neyse kaçayım. Yok abi, görmediniz beni. Şöyle bir elektriği keselim. Gördüğünüz gibi ortalık bayağı bir karardı.
Şimdi şuradan şu yukarıdaki sniper'ı önce almak istiyorum ki o bizim başımıza bela olacak. Şöyle alnına kafana vururum copla. Hiç affetmem. Bu arada kısa süre elektrik gitti. O yüzden geri geldi tekrar. Şöyle bir şuradan bir yağdıralım. En azından bu e, vuruş hissi falan nasıl onu biraz görmüş olursunuz. Vuruş hissi oyunda hiç fena değil. Yapay zeka yine fena değil. Bazen saçmalasalar da sizi zor durumda bırakabiliyorlar. Mesela benim hala ateşin nereden geldiğini anlamadılar. Ama dediğim gibi vuruş hissi hiç de fena değil. Bu arada şöyle bir Max Payne hareketimiz var. Bu bayağı işinize yarıyor. Onu kullanmanızı tavsiye ederim ki zaten kullanacaksınız da. Dediğim gibi düşmanlar sizi zor durumda bırakabiliyor çünkü e, üzerinize falan geliyorlar. Etrafınızı sarmaya çalışıyorlar. Yani yapay zeka bayağı zorluyor. Bu arada bomba attılar. Bu bombalar zaten... Neyse kaçtım. Yine mi attı? Arkadaşım ne bitmez bomban varmış senin ya bu. Şöyle yine mi attın? Ha, onlar kendilerine atıyorlar nedense. Ortalık karıştı. Vallahi ortalık karıştı, düzen bozuldu. Onu da aldık. Hey Allah'ım ne bitmez bombaymış. Maşallah vallahi. Şöyle bir reload yapayım da. Sen mi bana bomba atarsın? Sen mi bana bomba? Aa, attı harbiden. Hı. Dediğim gibi arkadaşlar silah sesleri ve e, çatışma fena değil. Yani vuruş hissi idare eder. Yani eğlenceli oluyor çatışma sahneleri. Böyle etrafımı falan sarmaya çalışıyor. Dediğim gibi genel olarak genel hatlarıyla oyunumuz bu şekilde.
Kısa bir tanıtım yapmaya çalıştım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenen insanlar, bu videoyu izleyen insanlar ne yüce insanlar, ne güzel insanlardır. Onların ben alınlarından hepsini teker teker öpüyorum. Ve son olarak oyuna puanımı veriyorum. Ee, oyuna puanım